Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle tek blokta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz Soulcraft oynuyoruz. Yavaş yavaş ada leveli kasıyoruz falan. En son şurada yaklaşık yirmi tane cadı vardı. Öldürürken öldüm. Sonra geldim, kaybolmuşlar. Şurada az bir şey kaldı. Şöyle bir beş bin dokuz yüz doksan dokuz altı bin. Dungeon, evet. Mağaralara geldik. Uf, ve artık bol bol şey gelecek, maden. Sen, oh, elmaslar. Büyülü kitabı üç. Uzak kancası, odunlar. Hmm, saat, tecrübe iksiri. Bayağı sandık geliyor. Bazen sandıklara bakıyorum da. Şöyle bir çıkalım. Hı? O da ne? Küçük bir hediye. Emirhan sıfır dört elli dört sıfır dört saygılarımlar. Saygılarımlar mı? Saygılarımlar değil mi de ya? Emirhan, Türkçe öğretmenler selam söylüyorum. Ha, örümceğe bak. Evet, Emirhan birkaç gündür gelmiyor. Ya da geliyorsa da kendi başına oynuyor. Bir tek video kendi başına çekiyor. Ee, arkadaşlar soğutu balık vermişler. Bana daha soğutu balık vermemişler sağ olsunlar. Adım bile tapta zor görüyorum. Şu kum saatini alalım. Şuraya asalım. Oo, tamir kitabı göndermiş. Şuraya nadir itemler için atalım. Darbe, tamir yok. Darbe gel. Büyülü kitap da buraya. Dediğim gibi adayı az genişlettikten sonra o neydi lan? Of, şeyi taşırız. Bu sandık odasını falan. Küçük hediye neymiş? Oo. Lav kovaları ve su getirmiş. Demek ki bir sonraki bölümde taş yapacağız. O ne ya? Enderman geliyor gidiyor ama anlamadım. Ando dungeon. Dungeon'dayız ya. Dungeon örümceği. Şu arkadaki sandıklara bakalım. İşte bu ya. Beklediğim buydu.
Bunu yapabiliyoruz mu? Şöyle yapalım. Atalım. Dokuma tezgahı. Hepsi mi taş bunların? Abo, hepsi taş. Şöyle taş tuğlaya çevirelim. Aklımda böyle bir fikir vardı. Taş kasıp birazcık adaya uzatıp bir tarla yapmak. Ufaktan tarla için bir yer yapalım o zaman şu köşeye. Yavaştan ürünlerimiz büyüye dursun. Hayır. Sanırım ben ölünce bütün hayvanlar, adadaki hayvanlar yok oluyor anladığım kadarıyla. Yanlış anlamamış isem. Şu an dediğim gibi sadece mini bir tarla yapacağım. Sadece eşya çoğaltabilmek adına. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu on tane bambu ekelim. Şuraya şöyle su varsa üstümüzde yok. Bir su alıp geleyim ben hemen iki dakikada şuradan. Hop hop koş.
Dıt dıt dıt. Ee, iki kova su alayım. Burada var mıydı kömür? Var. Odun parçası. Ve tatam. Meşale hazır. Şu çift el özelliğini bayağıdır seviyorum. Güzel oluyor. O bambular bayağı büyüdüler bile hemen daha şimdi. Bu dediğim gibi duvar geçebilirim oraya değil de. Oyuna eklenen duvarlardan. Şöyle su koyalım. Bu mini farm sırf şey için yani işte artsın, <clears throat> materyal çoğalsın ki daha sonra daha büyük bir farm için malzeme kasılabilsin gibisinden. Şimdi şöyle ve şöyle yapacağım. Sonra çapamız yok değil mi yine? Evet. Bir koşu <laughs> çapa alıp geliyoruz. Yaptım. Tum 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 tum. Şu aradan geçemiyorum. Çapamız vardı. Evet, şurada. Oraya bir sökelim. Şimdi bu iki, bu üç. dört blok gelebilir su. Şurayı da şöyle çekelim. Şuraları şöyle bir tarayalım. Hmm, dur. Burada ne yapacağız? Şuraları zıplayalım bir dakika. Ha. Zıpla, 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 zıpla. Kazıp da düzeltebilirdik de. Şöyle yapalım şimdilik. Şimdi şuraya bir, iki, üç, dört, beş bundan. bir, iki, üç, beş tane bundan. Bunlar büyüyünce bu tarafa çıkacaklar. Çünkü bu tarafa da havuç çekeceğim. Yeme. Heh. Şimdi çimen almadık yanımıza. Bir çimen alalım oradan birazcık.
Kemik tozumuz var mı bakalım. Kemik. Kemik. Ben buradan bölüp buraya koyuyorum. Hep envanterime koyuyormuş gibi sanıyorum. Unutuyorum. Karıştırıyorum daha doğrusu. Şöyle bir çimen koyalım. Tabii ben bunları bölüm arasında temizlerim. Böyle kalmaz. Oh. Hemen de tohumu aldık bile ya. Şöyle üç tane aldı bile. Tamamdır. beş tane tohum bize şimdilik yeter. Şuraya gelelim. bir, iki, üç, dört. Bunları ekelim. Buralara da ekeriz yavaştan. Ama şimdilik değil tabi. bir, iki, üç, dört. Şurası su olabilir. Bloğun yanı. Şöyle kapatabilirim. Dedim ki yani ufak bir tarla şimdilik. Sonradan buraya böyle kocaman bir tarla yaparız. Maksat şekil olsun. İlla ki ileride e, multi farmlar yapacağız. Şöyle çiçek ekelim birer tane. <laughs> Evet arkadaşlar. Benden şimdi bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Ha, unutmadan aşağıdaki kanallardan, aşağıdaki linklerden kanallarımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.